Bebeğim. Of. Görüntüyü falan yanlışlıkla açmadım değil mi ya? Ha, iyi açmamışım. Selam. Bugün. Ay bu ne? Tip ne be? En son arkadaşıma şaka yapmışım hesabım çalındı diye ama şaka gerçek oldu. Çalınmış. Arkadaşlar hesabım çalındı. Şaka gibi. Ne ara iki kişi olduk ya? Merhaba. Hay, hay. Oha ne ara o kadar. Oha ne ara iki kişi olduk? Kimde melek efsane varsa ona karşılığında. Şimdi Roblox olmadığı için üzgünüm. Wow. Tam şu anda kanala abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Sakın unutmayın ha, yoksa döverim. Şaka. Gerçekten mi? Ya bakın. Gerçek. Hemen video çekmem lazım bunu arkadaşlar. Video video. Siz kalbimi çok kırıyorsunuz. Bana köpek kiti vereceğim, vereceğim deyip niye başka bir şey veriyorsun? Ben de sana değerli bir petimi veriyorum. kırk beş elmas ya. Kalbimi neden kırıyorsun? Hiç vermeseydin daha iyi. İnanmıyorum sana. Sen bir hediyem var deyip sen bir hediyem var deyip bunu yapamazsın bana. Hmm, sana versem. Hmm. Lütfen. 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 Kabul edilmedi ki. Biliyorum işte ya. Bir yana heyecan geliyor. Kursağında kalıyor böyle diye.
Çok sinirim bozuluyor ya. Aa, Azra'nın engelini açar mısınız acaba? Azra'nın engelini açar mısın? Gerçekten mi? Sana ben bakımlı köpek vereyim, dur. Sonra bir de dur, daha bitmedi. Yengek tavşanı vereyim. Sonra yetmez mi ya? Ha, kirpi vereyim, tamam mı? Kanka tamam da bakımlı köpek işte. Hmm. Tamam. Tamam işte, tamam, kabul etti mi? Of. O zaman mor buto. iki bin on dokuz ben ver. Ya mor buto ne sen yok atma be. Abla beni arkadaşlar ekler misin? Admincim şunlara bir açıklar mısın ya? Açıklar mısın hani şu kızın şeyi dolu diye? Dolu diye bir açıklar mısın? Artık yani sinirim tut. Yani ne bileyim. Abone olmayı unutma.
Teşekkür ederim yine böyle.